altmış altıncı Sone diye aratırsanız YouTube'da bir şiir çıkar karşınıza. Ve sanki bugünü anlatıyor gibi. Ya Can Yücel okumuştur bu şiiri ya da başka birisi okumuştur ama şiir Can Yücel çeviriler diye çıkar. Yani Can Yücel bugünü anlatmış gibi kendi yaşadığı dönemde, fakat şiir kendisine ait değilmiş ve kendisi yazmamış, kendisinin zamanında da yazılmamış. William Shakespeare'e aitmiş ve bin beş yüz altmış dört doğumludur. Bu Shakespeare efendi İngilizdir. Yani bin beş yüzlü yıllarda da İngiltere böyleymiş. İşte üstünden beş yüz yıl geçmiş, dünya hala böyle de bir şeye daha saptama yapayım. Bu William Shakespeare efendi bin beş yüz altmış dörtte doğmuş da bin beş yüz altmış dörtte doğan bir Türk şair, yazar, e, biliyor musunuz? Yazar mısınız? Haydi şair yazarı bilemediniz. bin beş yüz altmış dörtlerde doğan dedenizin, ebenizin adını biliyor musunuz? bin beş yüz altmış dörde ait herhangi bir kaydınız var mı soy ağacınızda?